Merhaba arkadaşlar, Sevde ile Eğlence kanalından herkese tekrar merhaba diyorum. Bugün sizlere doğum günü hediyelerimi tanıtacağım. İlk hediyemi göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir çift fotoğrafım var burada. Ve bunu çevirdiğinizde böyle bir müzik sesi geliyor. Ben bunu gayet de sevmiştim. Şimdi diğer hediyemize geçelim. Bu tokalar da bana hediye olarak geldi. Bunu kardeşim bana hediye etti. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Bu çerçeve de hediye olarak geldi. Bakın. Bu not defteri hal halam kuzenlerimden bana hediye. Gördüğünüz gibi ben bu not defterini kullanıyorum. Bazı. Bu da bana hediye geldi. Bir not defteri. Çok güzel. Ben çok sevdim bunu hediye aldığımda. Hala kullanmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu iki eşya da bana hediye olarak geldi. Birincisi bu toka. Çok güzel bir toka. Ben çok sevdim. Bu da çevril, çevriliyor. Bakın ben çok iyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir de bu böyle çevriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Son hediyemi de göstereyim. Son iki hediyem var. Biri bu cüzdan. Ben şu an bunu kullanmıyor olsam da çok sevmiştim. Bu da tombala oyunu. Bazılarımız bu oyunları bilmez ama çok harika bir oyun. Bakın taşları var burada. Burada da kartları var güzeldi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sevde ile Eğlence kanalından herkese güle güle diyorum.